Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle bugün etimekle tavuk soteli çok nefis bir fırın yemeği tarifim olacak inşallah. İlk olarak sotemizi yaparak yapım aşamalarına başlayalım. İlk olarak tavamı şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar yağımı alıyorum. Ve üzerine doğramış olduğum bir adet soğanımı ekliyorum. Bir adet kapya biber ve bir adet de dolmalık biber ekliyorum. Bunun yerine yeşil biber ya da sadece kapya biber de kullanabilirsiniz. Soğan ve biberlerimi 2-3 dakika soteledim. Şimdi üzerine doğramış olduğum etlerimi ekliyorum. 2-3 dakikada etlerimi bu şekilde soteleyeceğim. Daha sonra mantarlarımı ekleyeceğim. Şimdi üzerine doğramış olduğum mantarlarımı ekliyorum. Şöyle baharat ve tuzunu da ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve sotemiz pişerken üzerine beşamel sosunu hazırlayalım. Beşamel sos için 100 gram tereyağımı tencereme alıyorum. Üzerine 4 yemek kaşığı dolusu unumu ekliyorum. Şöyle 2-3 dakika kadar unumu kavuracağım. Un kokusu gidene kadar. Üzerine 1 litre sütümü ekliyorum. Ve kıvam alana kadar sürekli karıştırarak pişireceğim arkadaşlar. Beşamel sosum iyice kıvam aldı. Şimdi üzerine karabiber ve tuzunu ekliyorum. Şöyle bir iki dakika daha pişireceğim. Tavuk sotemiz de pişti arkadaşlar. Suyunu tam çektirmedim. Şöyle birazcık dibinde kalacak şekilde bıraktım. Etimeklerin yumuşaması için. Şimdi son aşamalarına geçebiliriz. Etimeklerimi şöyle borcamıma diziyorum. Kare borcam kullanacağım. Şimdi hazırlamış olduğum sotemi etimeklerin üzerine aktaracağım. Şöyle. Sotemin hepsini etimeklerin üzerine aktardım. Şimdi şöyle beşamel sosunu da aktarıyorum.
Dilerseniz etimek yerine bayat ekmek de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani kıtır olması yeterlidir. Etimek olması şart değil. Üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirlerimi ekliyorum. Şöyle birazcık toz kırmızı biber serpiyorum. Serpmeyi de bilirsiniz arkadaşlar ama toz kırmızı biber serptiğimiz zaman daha eşit ve daha güzel kızarıyor. Sonuç daha güzel oluyor. Şöyle üzerlerine son olarak minik domatesler ekliyorum. Yemeğimizin tüm yapım aşamalarını tamamladık arkadaşlar. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında peynirler eriyip kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.